sekiz Haziran Marmara Denizi Günü'nde Marmara'ya kıyısı olan yedi ilde eş zamanlı olarak kıyı temizliği etkinliği düzenlendi. Bursa'da da Karacabey Kurşunlu sahilinde yapılan etkinlikte minik çevreci gönüllüler sahilde atıkları toplayarak farkındalık oluşturdu.
Poşetler topladık. Cips şeylerini, çöplerini topladık. Başka kapaklar topladık.
Mesela gazoz kapakları, şeyleri topladık. Şimdi çöpe atacağız. Ondan sonra da bir daha alacağız, bir daha toplayacağız.
Birazcık e, poşet topladım, kapak topladık. Birazcık da cips poşetleri toplamıştık. Sahilimizi temiz tutalım.
Sahilimizi temiz tutalım.